Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün çıtır çıtır bir pizza yapıyoruz. Hadi tarife geçelim. Maxi Boy pizzamızın malzemeleri ekranda. Üzeri için kullandığım sebzeleri ve peynirini siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Kuru malzemelerimizi öncelikle bir kabın içerisinde karıştırıyoruz. iki buçuk su bardağı unu, yarım paket instant mayayı ve bir Türk kahvesi fincanı irmiğimizi kabın içerisine karıştırdıktan sonra iki yüz mililitre yani bir su bardağı oda sıcaklığındaki suyumuzu ilave edip elimizle yoğrulacak kıvama kadar karıştırıyoruz. Bu kıvama geldiğinde yoğurmaya elimizle devam ediyoruz. Hamurumuz ekmek hamurundan sert, poğaça hamurundan yumuşak olacak. Yani ikisinin arasında bir hamur. Bir müddet yoğurduktan sonra iki çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Bu işlem sırasında isterseniz bir yemek kaşığı su da ilave edip tuzun hızlı bir şekilde erimesini sağlayabilirsiniz. Hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra en az bir saat kapalı bir kabın içerisinde mayalandırmak için bekliyoruz. Eğer siz de Pakize ve Darwin gibi videomu izliyorsanız eğer bu aşamada videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. iki orta boy domatesimizi rendeledikten sonra güzelce süzgeçten geçiriyoruz. İçerisine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da fesleğenimizi ilave ediyoruz. Bu aşamada baharat tercihi birazcık da size kalmış durumda. Sadece şunu unutmayın. Baharat tadının pizzanızın önüne geçmesine engel olun. Bu yüzden azar azar ilave edin ve baharatlarınızın tadına bakmayı unutmayın. Eğer domatesiniz yoksa domates salçasıyla da bu sosu hazırlayabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey tuz ilavesinden kaçının ve pişirirken üstünün yanmamasına özen gösterin. Videomu hala beğenmediğinizi görüyorum. İşte bu aşamada videoyu durdurup beğeni tuşuna basabilirsiniz. Ben üstü için kalın kesim istiridye mantarı kullanacağımdan önceden ısıttığım ve bir yemek kaşığı yağ ile yağladığım tavamda yüksek ısıda iki üç dakika boyunca mantarlarımı mühürledim. Bu işlem mantarlarımın pizzanın üstünde hızlı bir şekilde pişmesini sağlayacak.
kırk santimlik tepsi kullanıyorum. Buradaki en önemli şey tepsimin fırınımla beraber ısınmış olması. Yani şu an tepsim sıcak. Üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip güzelce sürdüm. Bir yemek kaşığı irmik de güzel bir şekilde yayıldı. Ve ellerimi hamurla beraber yağladıktan sonra güzelce tepsime koydum, açmaya başladım. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için rahatlıkla açılacaktır. Ben kamera açısından dolayı birazcık zorlandım ve tepsiyi hareket ettirmek zorunda kaldım. Burada siz sakın unutmayın ve dikkatli olun. Tepsiniz sıcak olacaktır. Benim de tepsim sıcaktı. Ben birazcık yandım. Ve hamurumuzun üstüne özellikle kenarlarına sıvı yağ sürerekten yağlıyoruz. Ve üzerine domates sosumuzu eşit bir şekilde yaymaya çalışıyoruz. Domates sosumuz eğer eşit bir şekilde yayılırsa hamurumuz da eşit bir şekilde kızaracağını unutmayın. Domates sosu hamurumuza gerekli nemi sağlayacağı için fırınımıza ekstra su koymamıza gerek yok. Ben pizzamda kalın kesim soğan sevdiğim için soğanları bu aşamada pizzamın üzerine koyup yine pizzamın hamuruyla beraber pişmesini sağlıyorum. iki yüz yirmi derece altlı üstü önceden ısıtılmış fırınımda yaklaşık olarak yirmi dakika pişirmeye bırakıyorum. yirmi dakika sonunda kenarlarının ve altının hafif kızarmaya başladığında çıkartıp üzerine peynirini ilave ediyorum. Dediğim gibi bu aşamada peyniri siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ben kaşar peyniri tercih ettim. Evimde o vardı. İstediğiniz peynir çeşidini üstü için kullanabilirsiniz. Dilerseniz peynirsiz de bu tarifi kolaylıkla yapabilirsiniz. Mantarlarımı eşit bir şekilde pizzamın üzerine yerleştiriyorum. Siz de pizzanızı dilediğiniz malzemelerle çeşitlendirebilirsiniz. Önemli olan burada pizzanın çıtır çıtır bir hamura sahip olması bence. Peynirimin erimesi, sebzelerimin de pişmesi için iki yüz yirmi derecelik fırınıma pizzamı geri koyuyorum. Burada on on beş dakika boyunca kalacak. Çıtır çıtır mis kokulu pizzam fırından çıktı. Siz de bu tarifte çok kolay pizza yapabilirsiniz. Afiyet olsun.